Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Keydrop'tayız. Bu videoda 900 dolara yakın bir bakiyemiz mevcut. Bunu sizlerle birlikte katlamaya çalışacağız. Sizlere Keydrop linkimden bahsetmek istiyorum. Sizlere açıklama kısmına linkimi bırakıyorum. Link üzerinden giriş yapıp kodu kullanın kısmına gelip Lowc yazmanız yeterlidir. Uygula dedikten sonra %10 artı 50 cent bir bakiye sağlıyor site. Aynı zamanda sizlere mevduat kısmını da göstereyim. Burada para yüklemeniz gereken bir menü diyelim. Burada Visa, Master skinlerinize tradeleyerek ödeme yapabileceğiniz bir sürü ödeme seçeneği mevcut. Bitcoin ve PayPal'da mevcut. Buraya örnek veriyorum, 500 dolar eklediğinizde size %20 bonusla birlikte size 100 dolar bakiye veriyor. %20. Bunu hiçbir şekilde kaçırmayın. Yani yılın fırsatı diyebilirim sizin için. Evet, şimdi ne yapalım? Bu kasalar, event vardı. Event'i de göstermek istiyorum size. Burada nasıl yapı kazanılır, etkinlik, PES, cart curt falan bir sürü seçenek mevcut. Burada da takaslayabilirsiniz tokenlerini. Buraya 2000 eklediğinizde size rastgele belli fiyat aralığında size gördüğünüz gibi item veriyor. Bunu hemen satalım. Gift, Exchange bu şekildeydi. Burada calendar bilmem falan filan bir şey var. Şuradan bir tane alayım sizin için. 18 cent bir item verdi. Bu ne veriyormuş? Bu ne veriyormuş? Ha, şunları bir açalım istiyorsanız. Ha, neyse, bunlar böyle. Bunları fazla kurcalaya. Şurada da etkinlik sıralaması mevcut. Ya da bakabilirsiniz. Bizim işimiz şu anlık şuradaki kasalar olsun. Nasıl bir kasadan başlayalım? Şundan başlamak istemiyorum bu videoda. 73 dolarlık Calm Father. Umarım bize verir. Gördüğünüz gibi bu arada fark etmişsinizdir. Bunu geçsin hemen. Gördüğünüz gibi bu kasadan şunları alabilirsiniz. Yani burada bak mesela şunu aldım. 554 token verdi. Bunu bu şekilde Grinch is Back bölümünde farm yapabilirsiniz. Bu da sizin için güzel bir fırsat diyebilir miyiz? Size kalmış o. Evet, şöyle açmaya devam edelim. Oh. Çok fazla açmaya da devam etmeyelim çünkü parayı su gibi götürüyoruz. Orada Lady'miz var. Lady. Lady. Gel buraya canım. Lan bir kez daha açtım. Bir kez daha açtım mı? 61 level olduk. Ne kadar güzel, ne kadar güzel deyip bir kez daha deneyelim. Bir kez daha deneyelim. Ah lan, ah lan. Bir eldiven gelse şuradan. Fena mı olurdu? Evet, şunu satalım.
Şuradaki itemleri de satalım ki paramız biraz yükselsin. Biz bayağı su gibi götürmüşüz bu arada. Dikkatli oynamamız gerekiyor. Bunu da burada öğrenmiş olduk. Savaşı oluşturalım. Ne kadar bakiyemiz var? 437 dolarlık. O zaman nasıl bir şey yapabiliriz? Şuradan öncelikle Eray kasamız mevcut. Bunu bir deneyelim. Böyle 5 tane ekleyelim. Ardından hangi kasayı ekleyelim? Şöyle şundan da 5 tane eklesek bence yeterlidir. Savaş 2v2 olsun. Underdog olsun. Aynı zamanda yok, başka bir şey yok. Ben kendime şöyle bir Zantares eklemeyi düşünüyorum. Şöyle play diyelim. Şuraya da tüm botları çağıralım. Evet, hadi oğlum. Evet. Bizim kazanmamız gerekiyor. Evet. Oha, biz kazandık. Güzel. Güzel, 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 güzel. Ama aramızda büyük bir fark yok. Her an değişebilir. Bu arada adamlar bize 2 kat fark koydu. Umarım biz kazanırız. Oğlum eldiven falan, Dragon Lore istediğinizi alın. İstediğinizi alın. Alın ki biz kazanalım yani. Allah Allah, böyle devam et. 2 kat farkı var aramızda. İnşallah böyle devam eder. Oğlum çekme lan. Çekme bir şey. Adamlara sal, adam çeksin. Hah, çek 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 çek. Baba buradan Rage Gif'in de yollansın. Güzel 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 güzel. Buradan güzel bir şekilde kazandık. Buradan da bence comeback falan nazar herhalde, değil mi? İnşallah. Güzel. Güzel güzel. Kaç kazandık? 500 dolar. Buraya 8 yaz. Şundan da 8 tane 7 tane ekleyelim. 670 dolarlık bir bakiye oluştu. Bakiyelik bir savaş oluşturduk. 2 ve 2 yaptık. Kasa oluştur. Klasik güzel savaşı. Hemen botumu çağırdım. Şuradan da tüm botları çağır dedikten sonra çağır. Tamam. Küçüklerimizi, emojilerimizi yollayalım. Kazanalım hadi ya. Süpersin. Aramızda 2 kat, 2,5, 3 kat, 3 kat fark var. Evet, aradaki farkı onlar koydu şimdi. Sayın seyirciler. Oo, büyük bir kapışma dönüyor ortada.
Ortada büyük bir kapışma var. Ama bak bu adamda bir şeyler var. Alixpa falan, Xboot. Oğlum bunu çeviremedik mi ya? Bir şeyler yapın. Adamlar bizi yeniyor. Hızlı bir şekilde kazanalım şunu. Evet. Ne alabildik? Hiçbir şey alamadık. Makine kasaya geçtik mi? Geçmek üzereyiz. Makine kasasından bence güzel itemler alabilirsek ne mutlu bize. İşte bu. İşte bu. Aradaki farkı kapatmış olduk bu şekilde. Bir bıçak daha alırsak. Oğlum yapma şunu ya. Yapma ya. Yapma, ver bize bir bıçak falan, bir şeyler ver artık. Ver de arada büyük bir fark yok zaten. 4 kasamız kaldı. Şöyle bir level atladık. Evet. Arada büyük bir fark yok ama büyük bir ihtimal kaybedeceğiz gibi. Hadi oğlum, adam eldiven aldı. Daha da döndürme şansımız yüzde kaç sence? 0. Ama arada büyük bir fark yokmuş bu arada. Cashback olarak 14 dolarlık bir bakiye almış olduk. Bunu satarsak ne kadar oluyor? 8 dolar. Bence bu videoyu da 8 dolarla bence kapatalım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.